Böyle kalmasın. Bazen burada hep bir şeyle geçiyorlar.
Evet, yok böyle kalmaz. Dikkat edin oraya arkadaşlar. Oraya bakalım.
Burayı kendilerine satacağız TOKİ ile beraber.
Evet.
Protokol öyle. Protokol bekliyor şu anda bak.
Ödemelerini aldı. Aynen. Sen alsan müteahhitsin. Sen müteahhitsin. Burada bir tane bir şey hak sahibi yok.
Yok yok. Onlar başka.
Sayın Valim, Gecekondu'daki 80 dönüm alan içerisinde de 15 tane mülkiyet var. Kalan tamamı TOKİ mülkiyetinde arazi.
Buranın parkı olacak da işte biraz.
Sakarya Ümit Türkiye Şampiyonası turlar Türkiye şampiyonu oldu.
Maşallah.
Sonra Avrupa Şampiyonası'nda İtalya temsil ettim. Avrupa'da da 7. oldum.
Maşallah, gelin bakayım şöyle. Kara kuşak mı? Hangi kuşak? He?
وإذ نجيناكم من آل
Necceynâkum.
نجيناكم من آل فرعون يسمى.
Her bir şeye de anlam veriyor. Haftada bir inşallah ziyaret edeceğiz. Yani hedefimiz bir
Ben hemen hemen 20 defadır yanına gidiyorum. Daha bir boru döşemesi yapmadı. Yani 20 defadır gidiyorum. Bu içme suyu kuyumuz geçen seneden beri kazıldı hala.
içme suyu borusu bir şey mi? Sayın Valim müsaadenizle.
Çok fazla insan mı?
Elva هذا والينا والينا.
Berfuda. Sağ ol, Allah razı olsun. Siz sağlık mısınız? Siz sağlık çalışanı mısınız?
Belediye.
Sağ olun. Güzel.
İyi bir
Tebrik ediyorum yani. Sırayla. Oradaki ilgiyi, alakayı, misafirperverliği, cömertliği görünce hoca bağlanıyor. Bağlanınca <clears throat> üzülerek ağlıyor. Onun için ağlayarak gelip ağlayarak gitmenin şeyi, hikayesi bu. Abi, bu ne?
Bu devlet hastahanesi istemişler.
Evet.
Burada. Buradaki eleman Urfa'ya yazmış 2 kilometre. Red geldi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yani büyük bir kazanç olacak inşallah. Yapma yapma. Yapmayın, işaret yok.
Benden bir isteğiniz var mı çocuklar? Kızlar, melekler, benden bir isteğiniz var mı? He?
O zaman valimizin isteği var.
Bak içimden geldi, ısrarla soruyorum. Hoca bir şey ister diye önce tereddüt ettim de, bak istemeyeceğim dedi. Ama gelip sizi görünce mutlaka bir şey yapasım geldi yani, onu söyleyeyim. He? Var mı isteğiniz? Niye iki tane yapıyorsun?
Hayır.
Öyle mi? Evet. Aileler farklı. <laughs>
Nasıl Sayın Valim?
Gayet güzel. Güzel bir söz vardır. Kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Bu işin de bugün bu sözü burada inşallah hep birlikte tasdik edeceğiz, gereğini ifade edeceğiz. Bir şehrin değerli kılan yetiştirdiği şahsiyetlerdir. Son dönemde de Eyüp Cenap Gülpınar gördüm ki Urfa'da çok özel bir yeri varmış. Sayın Cevheri'nin dediği gibi vefalı olmak güzeldir. Vefa imandandır. Vefası olmayanın sefası olmaz derler. Bunu da Urfalılar vefalı olana bir sefa gösterdiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Sayın Mehmet Kuş'u tebrik ediyorum. İnşallah buradan nice kimlikli, kişilikli, karakterli, ülkesine, milletine sevdalı Eyüp Cenap Gülpınar gibi de değerler yetişeceğine ben inanıyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin. Urfa'ya geldiğim günden beri de birçok açılışa şahitlik ediyoruz. Daha da inşallah yapacağız. Bereketli olduğunu söyleyebilirim. İnşallah ilerleyen dönemlerde de çok daha büyük ve inan Urfa'nın dört bir tarafında güzel hizmetler var. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, bakanlarımızın desteği, yerel yönetimlerimizin omuz vermesiyle inşallah Urfa'ya daha çok hizmet ve daha çok hep birlikte açılış yapacağız.
Havuzumuz, iki halı sahamız ve 3 parkımız Eyyübiye'ye hayırlı uğurlu olsun inşallah.